Merhaba arkadaşlar, benim adım Momo ve size küçük bir hikaye anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzünde yaşayan küçük bir bulut varmış. Adı Minti'ymiş. Minti diğer bulutlardan farklıymış. Çünkü o bembeyaz değil, gökkuşağının tüm renklerine sahipmiş. Rüzgar her estiğinde Minti'nin renkleri parlıyor, gökyüzüne masal gibi bir ışık saçıyormuş. Ama Minti'nin küçük bir derdi varmış. Diğer bulutlar hep aynı renkte olduğu için Minti bazen onlara uyamadığını düşünür. "Keşke ben de onlar gibi olsam" diye içinden geçirirmiş. Bir gün gökyüzüne büyük bir haber yayılmış. Güneş Birliği Festivali başlıyormuş. Bulutlar, kuşlar ve rüzgarlar bir araya gelip gökyüzünü en güzel haline getirecekmiş. Herkes çok heyecanlıymış. Fakat festival için küçük bir sorun varmış. Gökyüzünün üzerinde kocaman bir karanlık perde oluşmuş. Kuşlar bu perdeden geçemiyor, güneş de tam parlayamıyormuş. Hiçbir bulut bu karanlığı dağıtamamış. O sırada rüzgar Minti'nin yanına gelip şöyle demiş: "Senin renklerin çok güçlü. Bil ki bu perdeyi sadece sen dağıtabilirsin." Minti önce çekinmiş. "Ben miyim? Ama ben diğer bulutlar gibi değilim ki" diye düşünmüş. Ama sonra cesaretini toplamış. Tüm renklerini topluca parlatmış. Gökkuşağı gibi ışıldayan Minti, karanlık perdenin üzerine doğru süzülmüş. Renkleri o kadar parlakmış ki karanlık yavaş yavaş çözülmeye başlamış. Sonunda perde tamamen yok olmuş. Güneş parlamış, kuşlar şarkı söylemiş, tüm gökyüzü sevinmiş. Diğer bulutlar Minti'ye hayran kalmış. "Sen farklı olduğun için güçlüsün Minti" demişler. Minti de o günden sonra artık farklı olmaktan hiç utanmamış. Çünkü herkes anlamış ki gerçek güzellik insanı özel yapan şeylerde saklıymış. Ve gökyüzü Minti'nin renkleriyle her gün biraz daha masalsı görünmüş. Başka bir hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.